Aleykümselam. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ee, bir kere e, sekiz tane sorundan e, üç tanesini genelliyorum. Yani geneli alakadar ediyor. Senin sorun aslında geneli bir soru. Şimdi sorun şuydu. Diğer kardeşler de istifade etsin diye. Abi şehirde dershane var. Biz dershane açabilir miyiz? <clears throat> Ustad Hazretleri diyor ki her yerde bir küçük medrese açılsın diyor. Emirdağ'ında söylüyor. Dershane açılır kardeş. Her sokakta keşke dershane olsa. Her sokakta. Her sokakta kahve var kardeşim. Keşke her sokakta dershane açılsa. Değil şehirde, değil mahallede, her caddede olsa kimi rahatsız eder? İmansızları rahatsız eder, şeytanı rahatsız eder, mas masonları rahatsız eder, malum sistemi rahatsız eder. E, demek ki sorun orada değil. Dershane açılacağını herkes zaten biliyor. Yani ustadın zaten emri var. Her yerde bir küçük medrese-i Nuriye açılsın diyor. Bunu Diyarbakır'da kadınların dershanesi açılması münasebetiyle söylüyor Emirdağ'ında. Peki soru ne? ne? Şu. Mesela ben yurt dışında Almanya'da, Fransa'da, şurada burada e, gidiyorum. Baktım imamlık da yaparken işte orada camilerde diğer. Şimdi baktım orada yani bir cemaat var, bir hizmet var. Tamam mı? Ben orada destek versem, oraya güç versem daha güçlü olacağız. O zaman ben orada niye açayım ki? E daha, daha güçlü oluyor. Hizmet daha güçlü oluyor. Gaye ben değil, hizmet daha güçlü. O zaman orada hizmet varsa o hizmete kuvvet ver, omuz ver. Ha yok, e, hizmet var da bir beşeri beşeri şeyimiz var. E, biraz anlayış farklılığımız var, hizmet farklılığımızdan beraber olamıyoruz. Tamam. Zaten e, Üstad Hazretleri ve dinimiz bedensel mekan birliğini söylemiyor ki. Tesanüt nedir? Tesanüt.
Üstad Hazretleri diyor ki ihlas, sadaka, tesanüt sırrına sahip. Tesanüt aynı mekanda, aynı zamanda, aynı böyle çekyatta oturmak, salonda oturmak değil ki. Tesanütün manası, külliyatta manası bak, senetleşmek demektir. Ne demek? Bir gaye uğrunda e, düşüncelerimizi ve hareketlerimizi birliğe getiren, bir yapan kaide anlaşması. Ne demek bu? Biraz daha ne demek? İkinci ne demek? Lahikaları esas yapmak. Kastamonu'yu, Emirdağ lahikasını esas yapmak. E nerede ne açarsan aç, yeter ki Kastamonu lahikasını, Emirdağ lahikasını ölçü yap yeter. Peki açarsam neye dikkat edeyim? Sakın ihtilafi mevzulara, söylemlere girme. Sende bir şey olmaz. Sen bu söylemlere girmezsin. Karşıki tarafta girmez de sizi tahrik eden cemaattan sorular sorarlar. Sanki tren giderken rayınızı değiştirmek adına soru sorarlar da konuşmanı öyle yönlendirirler. Senin konuşmanı gizli çekerler. Onun konuşmanı birbirlerine böyle düşürürler. Dolayısıyla dershane açma sorun değil, uhuvveti kırmama. Ha, ne, nedir o uhuvveti? İstersen her sokakta aç. Ama yeter ki aleyhinde, kimsenin aleyhinde bulunma. Eleştiri üzerine ders yapma. İma, imalı bir söylem yapma. Derste öyle bir ders yapıyorsun ki isim vermiyorsun, verse, versen daha açık olacaktı. Yani öyle kişilerin ya böyle yapıyorlar da böyle dedim gibi yapma. Tesanüt, ihlas, sadakat düsturlarına uyduktan sonra kin, nefret, adavet, haset e, duyguları olur insanda. Onunla amel edilmese, yani e, meşgul olmasan kimsenin hizmetiyle her sokakta bir dershane aç. Her sokakta aç diyorum. Sokağın başında bir tane aç, sonunda da bir tane aç. Çünkü oradaki aşağıya gelmez, aşağıdaki yukarıya gelmez. Bir de dershanelerin çok olması şu karı var. Mesela benim dershaneye gelenler, benim dersime, benim meşrebime alışanlar yani. Herkes benim meşrebimde olamaz ki. Olması da yanlış olur.
Olması da yanlış olur. Herkes benim gibi niye olsun ya? Olamaz ki. Herkes benim gibi niye anlasın? Veya benim külliyatta alakadar olduğum mevzular herkes mevzu etmez ki. Adam enfusi merak etmez yani. Kendini merak etmez. Düz okur, lügatta okur, okumaz. Ondan sonra benim alakadar olduğum mevzuyla alakadar. Ya bu adam hakikaten gelmesin, gelmemesi lazım. Onun frekansı nerede tutuyorsa, hangi kardeşlerle tutuyorsa yeter ki adavetli olmasın. Meşveret cemaatine gider, Kurdoğlu'na gider, yazıcı kardeşlere gider, e, Sait Özdemir abiye gider, İsparta grubuna gider, gider de gider. Vatan'a gider, Hüsnü abinin grubu, Vatan grubu. Ondan sonra bizimkisi Zübeyir abinin grubudur. E bu yani bu ilgisini çekmeyebilir böyle. E, o zaman her tarafa gidebilir, yeter ki bak e, e, kin, nefret, adavet e, hisleri insanda olur, haset olur. Onlar e, sıkıntı değil. Öyle içimden benim geliyor. İçinden gelir. Onunla amel etme. Onunla amel etme yeter. İstersen sokağın başında aç, istersen sonunda aç. Ee, şöyle diyebilirler tabii, sorunda şu vardı. Ya hizmete zarar veriyorsun, zayıflatıyorsun falan. Ee, o sen de zaten ona şey, şey yaparsın. Eğer e, vicdanen şahit olursun. O, o onunla meşgul olup, onların hizmetleriyle mi, kardeşlerin hizmetleriyle meşgul olup, tenkit eleştir, onlar şöyle bunlar böyle, onunla kendini ifade edersen zayıflatıyorsun. Ama farklı aynı caddede iki tane açılırsa şu karı da oluyor. Ben şahit oldum buna. E azız diye gayrete geliyorlar. Ulan bana bak, üç kişiyiz ya, beş, her, her gelen de birer kişi de getirsin. Bu sefer akrabalardan, komşulardan, esnaflardan irtibat kuruyoruz. Niye? Biraz çok olalım. Bu sefer insanı gayrete itiyor. Yani e, müsbet rekabet ki bu da caiz. Onlarda on beş kişi var, ben beş kişiyim. Hadi bakalım bir on kişi bulalım. E güzel işte. Netice itibariyle sen hissini tatmin ederken hizmetçi yapıyor. Yeter ki adavet etme. Yani o söylemlerde bulunma. Kin nefretlerinde, söylemlerinde bulunma. İnşallah anlaşılmıştır. Selamünaleyküm. Aleyküm.